Değerli dostlar, yoldaşlar, vicdanını toprağa akıtan kadınlardan, elini asılı insan-ı kamillerden, yani Dersim'den selam getirdim. Merhabalar. Şöyle bir şeyden bahsedeyim. Bakın, otuz binin üzerinde kooperatifin yok olduğu, virane olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Ama yine son beş altı yıldır hepimizin de desteğiyle artık yeniden bir kooperatif faaliyetinin geliştiğini söyleyebiliriz. Emek, emeğini toprağa verenlerin değil, alın terini toprağa akıtanların değil, masada oturup kazananların bir dünyasına doğru gider ki bu burjuva siyaseti en iyi yaptığı şey budur. Onun için sizler kooperatif üzerindeki örgütlük ve kooperatifi nereye götüreceğiniz kararı almanız lazım. Topraklarımıza sahip çıkalım. Bu topraklar burada ürettiğinizin karşılığını verecek kadar değerli ve güçlü ve güzel. Emek değeri diyoruz ya, o zaman emeğimizi kimseye kaptırmamamız lazım. İhtiyacımızı karşılayacak, ihtiyacı olanların ihtiyaçlarını karşılayacak kadar bir e, üretim alanını genişletmek adına aslında bu çabayı harcıyoruz. Bakın, soğanla patatesi Suriye'den alıyoruz. Bulgaristan'da buğday ve buğday, arpa ve saman alıyoruz. Ama kendi topraklarımızda, dört mevsimi olan kendi topraklarımızda, işte Çarşamba Ovası'ndan tutun, e, Harran Ovası'na, oradan tutun Amik, oradan tutun e, Çukurova, oradan tutun Konya, Aksaray, Niğde, sadece bu bölgedeki üç tane yerin, yani o büyük ovanın üretimi bu ülkenin ihtiyacını karşılayacak kadarken hemen hemen hepsini ülke dışında ithal ediyoruz. Kadın kooperatifleri öne çıkmaya başladı. Ee, üretim e, alanları gelişmeye başladı. Artık kadınlar kendi ürettikleri üzerinde karar veriyorlar. Hani devrimciler der ya, biz sosyalistler deriz ya, üreten biz, yöneten biziz diyoruz ya, tam da buradadır. Ürettiklerimizin nereye, nasıl bir şekilde uğraşılması kararını almamızdır. Orada söz sahibi olduğumuz an ülkede söz sahibi oluruz. Orada söz sahibi olduğumuz an bütün dünyaya söz söyleyebiliriz. Yoksa gerçekten de yönetenler, yöneten azınlığı, yani yönetim biçimini o azın, azınlığa bırakırız. Artık bu eşitsiz dünyada hepimizin söz ve yetkiyi alıp bu meselenin içine girmemizle birlikte kurtulacak. İnsanlık ancak böyle kurtulacak. Doğada yaşamın her alanına müdahale edin değerli dostlar. Bu topraklar hepimizin. Bu topraklar sizin. Öncelikle burada yaşayanların. Topraklarınıza sahip çıkın. Doğanıza sahip çıkın. Sularınıza sahip çıkın. Yaban yaşamına sahip çıkın. Eğer bunlara sahip çıkarsanız emin olun hep bir arada hepimiz birbirimize sahip çıkarız.
Dere olsa aka Saçi takidum perevaza İsa ինչպես աշխարհը էմեն նախարևացա Իսա ինչպես աշխարհը էմեն նախարևացա Էգինքել ուշքուզի մաստաղե բերնուշքուզի Էգինքել ուշքուզի մաստաղե բերնուշքուզի Լուսնիկային մեշնան հետ քեզի խուցեն ուշքուզի Լուսնիկային մեշնան հետ քեզի խուցեն ուշքուզի։
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Hani şimdi bize cumaları, pazarlı, pazarları, çiçekli bahçeler vardır. Yalnız cumaları, yalnız pazarlar. Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları. Hani bunlar yetmiş yedi katlı yekpare camda mağazalardır. Hani şimdi biz haykırırız, cevap açılır, kara kaplı bir kitap zindan, kayış kapar kolumuzu, kırılan kemik kan. Hani şimdi bizim soframıza haftada bir et gelir ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir. Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz.